Bir dizi ziyaret ve program için Çorum'a gelen Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Özgür Özel, partisinin il başkanlığı tarafından düzenlenen basın toplantısına katıldı. Çorum'un söz verilip de yapılmayan projelerle öne çıktığını savunan Özel, iktidara yüklendi.
Çorum'dayız ve ne yapıyoruz diye şöyle bir Çorum'daki duruma bakalım. Çorum'da elimde bazı belgeler var. Çorum'un son yirmi yılda yaşadıklarını, son on yılda yaşadıklarını bana özetleyin deseniz şöyle bir baktım. Vallahi dizi film olsa adı Yalan Rüzgarı olur. Yalan Rüzgarı. Şimdi ettikleri, ettikleri kötülükleri bir kenara bırakayım. Şeker fabrikasını kapatma, şeker fabrikasının, devletin şeker fabrikasını özelleştirme, pancar üreticisini özel bir şirketin insafına bırakma, o kotaların motaların bize yaptıkları ettikleri. Ama Çorum kadar, bakın bu AK Parti seksen bir ilde iktidar değil mi? seksen bir ilde hayal kırıklıkları yaratmış. seksen bir ilde verip de söz tutmadığı sözler de var. Yaptıkları da var, o da var, bu da var. Ama Çorum kadar söz verip de tutulmayan bir başka memleket yok. Oyu alırken kepçeyle almışlar, Çorum'a verirken çay kaşığını çok görmüşler. Ve bu kadar çok söz verip de verdikleri sözü tutmayan bir iktidarı bu Çorum'da nasıl bundan sonraki süreçte Çorumlular muamele edecek seçim gecesi, vallahi Manisa'dan önce Çorum'un seçim sonuçlarına bakacağım. Bakın bir de olumlu bir şey söyleyeyim. Siyasette böyle güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Ben Çorum'a gelirken seyahatte yanımda Ahmet Sami Ceylan vardı. M K Y K üyesi. Birlikte geldik Ankara'dan. Hızlı trenle. Şimdi ben böyle oturuyorum, yanımda Ahmet Sami Ceylan. Hemen hemen onun yanında da hemen onun yanında da Ercan Taş'tan oturuyor. AK Parti İl Başkan Yardımcısı. O bineceğim dedi. Bizim Ahmet Sami Ceylan seni bindirmem diyor. Niye binmesin adam dedim ya, partilin. Ya dedi o eskiden M H P'liydi dedi. Bu trenin yapılacağına inanmıyordu dedi. M H P İl Başkanı. Ben de dedim ki dedi, ben seni bu tren olsun seni bindirmeyeceğim. Bindirmiyor trene. Ben dedim ki olur mu ya binsin dedim, bindik. Tren tıklım tıklım. Yer yok. Neden yer yok? Şundan dolayı yer yok trende. Acemi Birliği'nde yemin töreni var arkadaş. Bütün aileler hızlı trene binmiş geliyor. Çorum'a Acemi Birliği'ni getirmişler. Şimdi Çorumlular gülüyor. Canlı yayında izleyenlere söyleyelim. Hızlı tren diye bir şey yok. Söz vermişler, yapmamışlar.
Acemi Birliği de yok. O da yalan olmuş. Acemi Birliği de gelmemiş. O yüzden ben Sayın Ahmet Sami Ceylan'la yan yana oturamadım. Ama onlar dönemin M H P il başkanıyla kavga ettiler ya. Şimdi AK Parti binasında yan yana oturuyorlar. Hızlı treni konuşuyorlardır. Böyle bir yalan olur mu arkadaşlar? Yani nasıl bir daha çıkacaksınız siz bu Çorumlulardan o isteyeceksiniz, gerçekten merak ediyorum. Mesela o trene binebilseydim yanımda bir tane hoca olurdu. Hocam nereye gidiyorsunuz? Çorum'a gidiyorum. Ne yapacaksınız? Polis Moral Eğitim Merkezi'nde dersim var. Polis Akademisi öğrencilerine polis okulunda polis Moral Eğitim Merkezi'nde ders vereceğim derdi bir hoca. Çünkü onun da daha sözünü vermişler. Dört yıl önce temelini daha atmamışlar. Polis Moral Eğitim Merkezi. Yok.